Merhaba dostlarım, ben Çağrı. Bu videoda istekler üzerine Viego oynayacağım. Normal Viego build ile oynayacağım ya. Mahvolmuş Kralın Kılıcı, Kraken gibi itemlerle ilerleyeceğim. Geri kalan itemleri de oyunun gidişatına göre ayarlayacağım. Blue'dan başlıyorum, top side'e doğru gideceğim. Umarım adamlar benim kırmızımı almaz. Bizim Zed kapıları tutmadı valla. Sadece bizim top side tuttu. Eğer şuradan giderse yapacak bir şey yok olmayacak yani. Aslında bot side'da da gank atabilirim ama bakalım ya. Buna smite atmayacağım. Çünkü canı geçti. Tamam, bunu da aldık. Bizim adam bir tık kötü durumda. Bizim mid de kaybediyor. Güzel, bizim bot ilk kill'i aldı valla. Of, ikinci kill de aldı. Bot side oynuyoruz o yüzden. Hmm. Nunu oradaymış. Adamın mavisi yok üstünde. Buradan bot side'a, ay bot side diyorum. Adamın mavisine gideceğim. Umarım alabilirim ya. Buradan şöyle bir Q atsam. Adam mid'e gidiyor. Adamın canı az. Güzel. Buradan top side'a gideceğim. Bence keserim adamı ya. Flash'ım flash'ı var mı bilmiyorum da. Çok geç geldi bizim adam. O yüzden şeye gidemeyeceğim. Ee, canım azaldığı için böceğe gidemeyeceğim dümdüz. Burada bununla oynarım anca. Tamam. Bizim adamın farmı iyi ya. O yüzden sıkıntı yok çok. Aa, bu adam şeye gitmiş. Dalayım oraya. Güzel. Bu adama gidebilir miyim? Yok, gidemem. Buradan devam edeyim ben yoluma. Almış mı? Adam almamış. Güzel. Orada base atıyor. Bir de gidebilir miyim? Gidebilirim.
Buradan bir mid'e uğrayalım bakalım. Adam yardım etmiyor bize ya. Bizim adam gelse keserdik adamı. Bizim bot sıkıntıya girdi. Bota yardım etmem lazım. Bu adam ne alıyor acaba? Ha, onu alıyor. O adamlara gelirim ben ya. W'su var herhalde bizim adamın. Ölmeyecek o adam. Ee, şöyle gidelim, bir tane ayakkabı alalım. Güzel. En azından o adam öldü. Bizim adam kaçabilirse W ile bayağı iyi olacak. Flash yok. Tamam. Adam dört level kaldı. Oraya gitmeye çalışıyorum bakalım. Gidebilecek miyiz adamlardan önce? Dal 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 dal. Güzel. Bayağı iyi. Şu adamı da keseriz. Güzel, ölmedim buna da. Bayağı iyi. Tamam, güzel. Orada da ölmedik. İtemimiz de bitti. Bayağı iyi. Direkt mahvolmuşu alalım. Bundan sonra Kraken gidelim ya. Kraken iyi oluyor. Direkt şu şeyleri almaya gideceğim ya. Hiçlik kurtçuklarını. Kurtçuk. Bu adamların leveli niye bu kadar düşük? Baksana bizim Zed yedi level olmuş. Bizim Zed keser bence o adamı. Ben şuradan bir gideyim ya. Aa, ejder alıyor adam. Galiba. Bizim adam bazen boşuna yardım ediyor ya. Oradan topa gidelim bakalım. Direkt ulti atarım ya adamı ben. Güzel.
Adamın jungle'ına gidelim. Bu adamın üç kill'i diye var böyle dandik bir adamın. Tüm kill'leri almış bota gidip gidip. Bayağı kötü kendisi için. Bu neymiş böyle? Adamın <laughs> smite atmayı bile gelmedi. O kadar korkuyor bize. Bu adamın canını azaltalım biz bir. Buradan devam edelim biz yolumuza. İkinci olarak W fullüyorum. <laughs> Ben buraya gidiyorum ya. Bir şey alalım. Ejder alalım. Kaç dakika olmuş. Bu arada bu benim en sevdiğim ejder. Çalabileceklerini sanmıyorum ya. Her ne kadar Nunu bayağı O P olsa bile buna çarpı atmayacağım. Adamları kesmeye çarpı atarım diye. Dalabiliriz. Ultim yok ya, salalım hadi. Bizim adamın da ultisi yokmuş zaten. Gerek yok orada. Objektifi aldık yeter. Bir ping yüksekliği yaşadım orada. Devam. Güzel. Tamam. Bizim bot ölmüş. Orada şey yapmıyorlar ya. Şuraya bir ward atsalar. O çok iyi olur da işte. Kullanmıyorlar wardlarını. Adamlarda iki tane A P, bir tane stun. Hmm, çok fazla şey var. O adamın canı kaçtı ya, göremedim onu. Tak. Adamı geriye düşürmeye devam edelim. Hadi şuraya gidelim. Bakalım bizim adam oynayabilecek mi?
Tak kaçalım şuradan. Minyonları bizim adam alsın, sonra küfür etmesin, bir şey olmasın. Biz X P'mizi aldık, adamı kestik. Gayet güzel oldu. Aa, bu adamın canı neymiş böyle kankam? Ben buna gideyim de bir ulti atayım. Şuradan bir tak yapalım şöyle. Güzel. Şöyle tak tak tak. O adamı da kestik. Bu adamı da keselim. Bu adam değil aslında. Kaplumbağa çok tatlı. Ama öldürüyoruz, yapacak bir şey yok. Görev adamıyız. Karşımıza geleni öldüren bir makineyiz resmen. Çarpım var, o yüzden karşı bottan korkmuyorum. Buradan sonra şuraya gideceğim. O adam onu almaya gidiyor çünkü. Oraya gidelim. Bizim adam nasıl ölüyor ya? Tank kasıp ölüyor. Bilerek feedliyorlar Viego'ya bak, reportlarsınız. Bizim de bayağı cebimizde para vermiş ya. Şunu alalım hadi be. O adamı keser bence bizim adam. Bayağı kolay bir kilo. Ultiye bassa keserdi bence orada. Bundan gideceğim çünkü adamlarda bayağı stun var. Düz vuruş vuran, A D vuran pek kişi yok. Varsa da kasmış değil. <clears throat> O yüzden sıkıntı yok. Böyle devam ki şimdilik. Buradan bir gidip red'i alalım, ondan sonra yolumuza devam edelim ya. Bu adamda şey var mıydı? Mavi. Hadi keselim şu adamı ya. Güzel. Bu kill'i de aldık.
Devam. Top lane'e doğru gidelim. Kaç. Kaç. <laughs> Geliyorum. Baitle. Al. Güzel. Güzel. Oyun bitti. <laughs> on kilo aldık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin ve oynamamı istediğimiz oynamamı istediğiniz şampiyonları lütfen yorumlara yazın. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.